Dünyayı ve ülkemizi tehdit eden Covid on dokuz ile beraber rutin hayatımızın dışında bizleri endişelendiren bir süreçten geçiyoruz. Hayat rutinimizin değişmesi ve tam olarak öngörülemeyen bir sürecin içerisinde olmamız, bizleri kaygılandırdığı kadar bizlerden etkilenen çocuklarımızın duygularını da etkilemektedir. Bir kriz sürecinde kaygı, korku, panik, stres ve öfke hissediyor olmamız çok doğal ve normaldir. Bizler bu duygular sayesinde tedbirler alıyoruz. Önemli olan duygularımızı sağlıklı bir zeminde yaşayabilmektir. Peki kaygımızla sağlıklı bir ilişki kurup kurmadığımızı nasıl anlarız? Kaygımızla sağlıklı bir ilişki kurup kurmadığımızın ölçütü başa çıkma becerimizle ilişkilidir. Başa çıkma becerinize olan inancınız kaygıyla ters orantılıdır. İnsan beyni bir tehlikeyle, bir tehditle karşılaştığı zaman sempatik sinir sistemimizde yer alan tehdit ve savunma mekanizması dışsal tehlikelerle başa çıkmamız için kaç, savaş, don tepkisi vermeye başlar. Kalp basıncımız artar, fiziksel tepkimeler gösteririz, göz bebeklerimiz büyür, bazı organlarımızda işlevsel olarak kısıtlamalar olur. Bu mekanizmamız aslında bizim yaşamda kalmamızı sağlar. Ancak şu anda yaşadığımız gibi belirsiz ve öngörülemeyen bir tehdit sürecindeysek kaygımızı yönetmekte zorlanabiliriz. Eğer gereken önlemleri almışsak, evdeysek, sosyal izolasyonu sağlamışsak, ellerimizi yıkamak ve beraberinde gelen temizlik önlemlerini almışsak kaygımızı bilinçli bir düzeyde yönetiyoruz demektir. Ama tüm bunlara rağmen yoğun bir şekilde kaygı duygusunu yaşıyorsak bilinçli olma duygusundan evhamlı olmaya geçtiğimize dair sinyalleri doğru okumalıyız. Eğer kendimizi evhamlı olma çizgisinde hissediyorsak bu duyguyu bastırmayı değil yönetmeyi öğrenmemiz gerekir. Tehlikelerle başa çıkmamız için var olan tehdit ve savunma mekanizmamızın dışında kaçmadan, savaşmadan duygularımızı yönetmeyi sağlayan güzel bir mekanizmamız daha var. Bakım verme ve yatıştırma mekanizması. Bakım verme ve yatıştırma mekanizmamız kendimize bu süreçte daha nazik ve şefkatli bir şekilde yaklaşmayı ve kaygımızın arkasında yatan ihtiyacı görmemizi sağlayacaktır. Ne hissediyorum? Kaygım nerede aşırılaşıyor ya da nerede kaçıyorum? Kaygımı sağlıklı bir zemine alabilmem için neler mümkün? Neye ihtiyacım var gibi sorular, ihtiyacınızın ne olduğunu ve ne yaşadığınızı anlamlandırmanızda size yardımcı olacaktır. Ebeveynler olarak unutmamanız gerekir ki siz ne kadar kaygılıysanız çocuğunuz da o kadar kaygılı olur. Peki kendi kaygınızı nasıl yöneteceksiniz? Kendinize destek olmak için hissettiğiniz duygunun adını koyun. Hissettiğiniz duygunun adını koymak duygumuzu fark etmemizi sağlayacaktır. Kaygımız yüksek olduğunda saldıran da saldırıya uğrayan da kendimizizdir. Bu süreçte kaygıyı hissetmek için direnç gösterebilir. Yaşadığınız duygu her neyse bilin ki yalnız değilsiniz. Şu anda her ne hissediyorsanız dünyanın her yerinde sizinle birlikte bu duyguyu hisseden birçok kişi var.
Bu zor süreci en iyi şekilde geçirebilmek için neler yapabileceğinizi ve neye ihtiyacınız olduğunu keşfedin. Şunu unutmamak gerekir ki ebeveynlerin duygusu, jest ve mimikleri çocuğa geçer. Siz kendinize destek olduğunuzda çocuklarınızın da kaygısının azaldığını göreceksiniz. Peki çocuklarımızın kaygısını yenmesini sağlamak için neler yapmalıyız? Çocuklarla kurduğumuz iletişimde korkma, korkulacak bir şey yok gibi duygularını ifade etmelerine engel olacak söylemler yerine çocuğum ne biliyor ve ne hissediyor sorularını sormalıyız. Bu konu hakkındaki bilgilerini doğru olup olmadığını öğrenmeye çalışmalıyız. Kaygılanmamızın arka planında yatan nedenlerden biri yetersiz hissetmektir. Ortada bir tehdit vardır ve biz bu tehditle başa çıkma gücümüzü küçümsüyoruzdur. Çocukların korkularının arka planında sevdiklerini kaybetme korkusu ve bununla baş edemeyecekleri duygusu yer alabilir. Baş edebileceğine dair yetersiz hissetmek yerine olumlu örneklerle baş edebilme duygularını arttırabiliriz. Virüs olan ve bu durumdan sağlıklı bir şekilde kurtulanların örneklerini vererek aslında bu durumun iyileşilebilecek bir durum olduğunu ifade edebiliriz. Kaygımızın arkasında yatan diğer nedenlerden birisi ise kendimizi güvende hissetmemektir. Çocuğun güvende hissedebilmesi için aile içi iletişimi ve beraber yapılan etkinlikleri arttırmak gerekir. Tek yönlü, nasihat dili olan bir aktarım yerine kendilerini güvende hissetmeleri ve kendilerini ifade etmelerini sağlayacak bir iletişim tarzı benimsememiz gerekir. Ev içerisinde bir rutin oluşturmak, düzenlerinin devam ettiğini görmelerini sağlamak da kaygılarını azaltacaktır. Bütün uzmanların da söylediği gibi, şu anda kaçınılmaz olarak evde geçirmemiz gereken bu dönemi en verimli şekilde geçirmek için bir fırsat olarak görün. Yaşananlara ne kadar uyum gösterdiğimiz, neler geliştirdiğimiz ve çocuklarımıza neler hissettirdiğimizin çok önemli olduğunu unutmamak dileğiyle, sevgiyle ve sağlıkla.